Minişler sinemada iyi seyirler. Kızım hadi gelsene.
Tamam anne ya. Anne biletleri de alalım da gidelim bir an önce.
Merhabalar. Merhaba. Biz bir kişiyiz çünkü öğrenci olduğu için kızım onun için bilet vermiyorlarmış.
Evet. Anne ben kaçıncı sınıftım?
Evet. Kızım bir sus ya. Peki hemen veriyorum sizin biletinizi. Adınız Çikolata'daydı değil mi? Evet, adım Çikolata. Tamam. Buyurun. Şöyle sinema biletiniz. Girişteki adama verirsiniz. Tamam. İçecek mısır falan istiyor musun? Kızım.
Anne bir şey soracağım ben.
Bir tane çikolatalı mısır alalım. Tamam.
Evet ben de tam onu diyecektim ya.
Buyurun. Borcunuz şeyle birlikte 6 mini kuruş.
Anne ben bir de su Anne, anne ben bir de su istiyorum.
Buyurun. Efendim kızım. Bir de su olsun o zaman. Tamam.
Kesin 1 lira.
1 lira. Ay ben vereyim hemen.
Al anne.
Biz şunun parasını vermiştik. Evet göründü az önce gördüm. Hadi gidelim kızım.
Anne biletimiz.
Burada kızım gel. Hadi gel kızım.
Anne hadi gel. Merhaba.
Merhaba. Biz bilet alacaktık bir kişilik.
İyi.
Çünkü ben öğrenci olduğum için.
Evet.
Evet tamam. Hemen.
Kız nereden biliyorsun onu ya?
Anne okumuştum bir yerde. Buyurun. Sizin adınız neydi?
Tüylüydü.
Heh, söyle. Buyurun. Al anne. <laughs> Başka bir şey ister miydiniz? Anne lütfen şey alalım. Böğürtlenli süt alalım.
Tamam hadi al.
Tamam, size böğürtlenli sütünüzü veriyorum.
Bir tane kek de istiyor musun?
Yok anneciğim, o beni onu ben sevmiyorum. Bir de anne sen bir şey istiyor musun?
Ben de bir tane çay alayım.
Peki borcunuz 6 mini kuruş. Çünkü siz şeyi ödemişsiniz. Ay pardon 6 diyorum. 10 mini kuruş. Çünkü siz bunu ödemişsiniz. Tamam anne hadi ver.
Buyurun.
Hadi anne gel gidelim.
Teşekkür ederim.
Hadi oğlum hadi gel.
Bu oğlum oğlum ne ya Allah'ım ya.
Of oldum işte. Merhabalar
Bir kişilik.
siz kimsiniz? Bir kişilik, evet bir kişilik. Tamam hemen veriyorum.
Ben çünkü birinci sınıfım.
Buyurun şöyle bir kişilik veriyorum size. Tamam alayım. Bir de şey alalım, ben kahve istiyorum.
Baba böğürtlenli kek, böğürtlenli kek.
Ah oğlum böğürtlene alerjin var senin.
Aa unuttum ya.
Bir kahve başka?
Baba ben de meyve suyu.
Tamam. Siz herhalde şey ödememişsiniz. Şeyin borcunu. Neydi o? Biletin borcunu. O yüzden 60 mini kuruş. Tamam buyurun. Ay düştüm ya.
<laughs> Bu bir yuvarlanıyorsun.
Hadi gel gidelim.
Düştün nereden çıktı?
Gel oğlum.
Anne, ben oğlum değilim, kızınım.
İşte kızım. Merhabalar.
Anne ben havada kalmak istiyorum. İstiyordum da.
Neyse kızım, sen kızımın şeyine bakmayın. Ben iki bilet alacağım.
Aa,
Kızım büyük çünkü. Peki size hemen iki bilet. Buyurun. Bir de şey alalım. Su alalım iki tane. Tamam. Hemen suyunuzu da veriyorum.
şekilli. Anne bir de böyle tane kek alabilir miyiz?
Kızım böğürtlene alerjim var. Sana kaç defa diyeceğim.
Anne ya çok seviyorum.
Ama alerjim var.
O zaman ekmek olsun.
Borcumuz ne kadar? Borcunuz 120 TL.
Oo.
Yani 120 minik kuruş. Buyurun. Gidiyoruz kızım gel. Şunları da alalım.
Ay ben gittim bile.
Öf. Kimse gelmiyor herhalde. Ah. Merhaba, ben bir tane popcorn alacağım. Çünkü annem istedi. Buyurun, bu da herhalde 10 minik kuruşmuş. Evet. Anne geldim. Merhabalar. Merhaba, buyurun şu biletimiz bu arada. Şöyle. Tamam. Buyurun içeri geçin. Tamam. Hadi kızım geç. Kızım.
Tamam anneciğim.
Ah, alayım şunları ben.
Anne şuraya geçelim.
Tamam. Gel kızım.
O yana korkunç değil midir?
Gel kızım, şuraya oturacaksın. Gel kızım.
Tamam anne.
Ay gel. Gel anne, pardon. Buyurun bu sizin. Tamam, buyurun içeri geçin. Anne yiyecekleri almayı unutma.
Tamam kızım sen içeri gir.
Büyük koltuk alıyorum anne. Gel bu yaya.
Tamam geliyorum.
Ah, hadi gel oğlum. Dur da alalım. Buyurun bu biletimiz. Peki geçin içeri. Peki. Hadi oğlum. Tamam. Ay şunu almayı unuttuk. Hadi gel oğlum. Ay.
Oğlum değil kızım diyorum anne.
Geç de kızım.
Öbürü. Öbürü nereden çıktı ya?
Buyurun. Tamam buyurun geçin siz de.
Bile. Anne şuraya geçelim.
Ay kızım düştüm ben. Suyumuz da düştü. Alayım da suyumuzu geçelim içeri kızım. Kapatıyorum yani. Ha durun. <laughs> Buyurun. <clears throat> Kaçırmadım değil mi? Yok kaçırmadım efendim. Oh, tamam. Ay, ay, ay. Kaçıracağım diye çok korkuyordum. Allah Allah.
O sesi de işte.
Neyse ben şunları götüreyim.
<laughs> Pardon pardon.
Evet gösterimiz başlıyor. Herkes sessiz olsun.
Başlıyor.
Aa, başlamadı. Nasıl oldu? Anlamadım ki. Başlamadı hala. Başlamadı ama.
Aa.
Başlamadı ama. Başlamadı ama.
Ama ya.
Başlamadı yani. Allah Allah.
Allah.
Allah Allah. Tamam, bir dakika, sorun oluşmuş.
Başlamadı ya.
Hemen başlatıyorum. Allah, yandık biz. Hala başlamadı. Anlamadım ben böyle. Hala başlamadı. Anlamadım hala ya. Başlamadı ama ya. Başlamadı ya. Başlamadı. Biz buna para verdik ya.
Hala başlamadı ya.
Ama bak biz para verdik.
Başlamadı ya.
Para başına verdik.
Allah para verdik ya. Ay bir de geliyorsunuz ya.
Boşuna mı para verdik ya?
Hala hala.
Anlamadım ki ya Rabbim ya.
Bir başlamadı ya.
Tamam tamam. Sessiz olun. Sessiz olun.
Ya başlamadı ama ya.
Evet başlamadı.
Anne ben bunları sinir oluyorum.
Kızım sakin ol, tamam mı kızım?
Tamam anne şunu.
Artık başlamadı. Biz boşuna para verdik bir de. Oğlum sakin ol ya. Oo, düştü. Her şey düşüyor burada. Nasıl bir kalitesiz bir yerdi.
Deprem oluyor bu.
Anne çaya elini sokmuşsun da.
<laughs> Vardım kızım. Şeker.
O ben de yiyeyim bari. Başlamıyor. Gideceksiniz mecbur. Ama biz para verdik yani.
Ne diyorsun?
Biz para verdik yani. Biz buna gelmek için para verdik. Biz para verdik ama. Biz para verdik ama yani.
Biz para verdik ama ya.
Bu ne biçim bir şeydir yani?
Boşuna mı oldu para ya Allah Allah.
Bu nasıl
Ya biz boşuna mı para verdik?
bir şeydir ya? Allah Allah. Boşuna para verdik ya. Aynen boşuna para verdik ya.
Evet anne ya. Bu ne biçim bir şeymiş?
Boşuna para verdik yine. Allah Allah. Hep böyle bak.
Boşuna para verdik ya. Boşuna boşuna boşuna.
Oğlum bir sus ya, Allah Allah.
Para verdik. Kızım hadi gidiyoruz.
Öf. <laughs>
Bak sizi bir döverim. Bir döverim. Size polise şikayet ederim.
Maviş kaç.
Hı.
Kaç Maviş. Kaç. Of gel kızım, çıkıyoruz, şunları da alalım. Hadi gel.
Ah, gidiyorum. Gidelim. Hadi geç kızım.
Oğlum ben de kaçayım.
Gel kızım.
Geldim anneciğim. Of gidiyorum hadi kızım. Şunları da alalım.
Of ya biz boşuna mı geldik ya?
Çok güzel.
<laughs>
Başka yere gideriz. Bu koca mağazada başka şey.